Berdan Mardini, eski eşi Fatoş Yelliler ile çekişmeli bir velayet davasıyla gündemden düşmüyordu. Şarkıcı Berdan Mardini'nin çocuğunun annesi Yeliz Erçin, katıldığı bir programda açıklamalarıyla dikkat çekti. Yeliz Erçin, Mardini'nin kullanılmaması gereken ürün kullandığını iddia etti. Haberimizin detaylarına geçmeden önce bir saniye videomuzu beğenip kanala abone olursanız beni çok mutlu edersiniz. Geçtiğimiz yıllarda evlilik dışı çocuk davasıyla gündeme gelen Yeliz Erçin, Söylemez Olmaz canlı yayınında çarpıcı açıklamalarda bulundu. Şarkıcı Berdan Mardini'den çocuğu olduğunu mahkeme kararıyla ortaya koyan Yeliz Erçin katıldığı bir canlı yayın programında çarpıcı açıklamalarda bulundu. Berdan Mardin'in hakkında dava açtığını söyleyen Yeliz Erçin, nafaka indirim davası açmış, gerekçe olarak ise yasaklı ürün kullandığımı iddia etmiş. Berdan Mardini kendisi kullanılmaması gereken ürün kullanıyor, dedi. Berdan Mardini, yasak aşk haberleriyle gündem olan eski eşi Fatoş Yelliler'in anneliğini eleştirip, çocuklarımın, annelerini görüp görmeyeceği beklenen testlere göre belirlenecek deyince, eski eşi çileden çıktı. Mardini'ye sosyal medyadan cevap veren Yelliler, konuşmaya başlarsam devlete karşı yapılan sahte işlerden başlarım, dedi. Şimdilik videomuzun burada sonuna geldik. Gündeme dair gelişmelerden anında haberdar olmak istiyorsanız aşağıdan kanalıma abone olup, bildirimleri açabilirsiniz. Renkli Sayfalar.